Peki geçebilecek mi kardeşim? Bu sefer de otobüs, otobüs tıkamış bu trafiği. Hadi bakalım, haydi. Haydi bakalım, haydi. Aha, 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 aha. Bu bildiğin Avrasya trafiğiymiş ama tabii, e, sol tarafa geçmem lazım benim. Ben Üsküdar'a akacağım. Nasıl akacağız? Nasıl akacağız? Abi çok saçma bir geçiş yapmam lazım. Yoksa, e, hiç hoş olmayan <laughs> şeyler olacak. Aa, ben kaçırdım mı? Yok, kaçırmamışım. Kaçırmamışım. Ben şu aradan geçeyim abicim. Evet, evet. Evet. Şimdi hareme doğru akıyoruz. Orada çok saçma bir trafik var. Avrasya trafiğinin sebebini anlayamadım. Yani insanlar karşıya geçmek için mi böyle bir kalabalık şey oldu? Çok çözebilmiş değilim. Bu ışıktan geçebilecek miyiz? Çok güzel bir soru işareti şu an. Geçtik. Güzel. Ha, oradan dönecekmiş zaten. Evet, hareme de geldik. Ben neyden bahsediyordum ya? Trafikte durunca biraz canım sıkıldı.
Ee, neyden bahsettiğimi unuttum. Motosikletle durmaktan falan bahsetmeden önce ha, motosikletin probleminden bahsediyordum. Ha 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 tamam. Dedim ya işte dişli mişli bir şey değişecek, zincir değişecek falan filan yaptı. Okey dedim, bindim, şöyle oldu falan, tamam. Ee, sonra ne abi, dediğim gibi işte bir ses gelmeye başladı. Adam da egzoz megzoz dedi. Abi dediğim gibi bak egzozdan da ses geliyor. Hani içi dağılmış, okey. Ama hani şey, atıyorum çok sert bir çukurdan geçtin. Bir şey oldu. Çok sert ilk oturdun falan, orada böyle bir tıngır mıngır bir ses geliyor bu. Onun dışında bir ses yok motorda. Yani motor böyle stabil düzgün gidiyorken bir anda oradan bir ses gelmiyor yani. Öyle bir şey yok. O anlamda bir sorun yaşanmıyor. Ee, abi adam da egzoz diyor. Yani ben de adama abi sen yaptın hani ondan beri böyle bir ses geliyor. You biraz hani kibar bir yolla dile getirmeye çalıştım. Önceden bir ses yok, böyle bir ses yoktu falan filan tadında. Ki yoktu dediğim gibi. Neyse abi, burada İstanbul'da sonradan, e, işte bir şeye, e, motorcuya götürdüm. Adam direkt dedi ki bunun dişlisini dedi küçük takmış. Dişlisi küçük takıldığı için bunun, e, zincir şeyi dedi, e, açısı dedi çok dar geliyor ve, e, zincir yani birazcık gevşekliğiyle de alakalı vuruyor dedi. O hani esniyor, o sallanıyor, vuruyor şeye, motora. Neyse tabii, e, şey düzeltti adam, dişlimi falan değiştirdi abi. E, dişlimi değiştirdi, zincirimi ayarladı falan filan. Düzeldi. Ses mes kalmadı. Ama dedi ki bu dedi yeniden şey olacak, gevşeyecek dedi. Yeniden dedi ses yapacak yani. O zaman dedi gelirsin zincirini tekrardan dedi ayarlarız. Tamam abi falan. Neyse şimdi İzmit'e gittim geldim falan filan abi, sanki hiçbir şey değişmemiş gibi. Şu an yeniden abi aynı ses geliyor motordan. Yani yine mi zincir ayarlanması lazım nedir bilmiyorum ama öyle bir şey. Yani eskisi kadar çok gelmese de rahatsız edecek kadar geliyor yani kısaca şey yapmak gerekirse. Öyle bir şey var. Merve beni soktun buralara. Bir de burada da trafik varmış. Herkes belli ki sahillere geliyor. Yani bir kalabalık söz konusu. Ben buradan dönmeyeceğim. Sen buradan döneceksin belli ki. Ne sinyal ne bir şey. Oo, ne balık koktu ha. Hiç de sevmem. Bayağı ağır balık koktu yani. Balık kokusunu seven var mı bilmiyorum ama <laughs> zaten sevilen bir şeymiş gibi gelmiyor. Yani balığı seven de bence balık kokusunu sevmiyordur gibi düşünüyorum. Yani genelde çıkarmak için uğraşılan bir şey bayağı. Merve gerçekten Allah kahretmesin seni, beni ne uğraştırdın ya.
Hayır şey de yok, alternatif de yok. Mesela şuradan nasıl geçeceğim abi? Geçemezsin, imkanı yok. O adam da geniş koymuş. Bunlar düzgün gitse bile abi benim buradan geçme ihtimalim yok. Varmış lan, geçtim. Ama yani dura dura, emekliye emekliye. Geçtik mi? Geçtik. Yani burası da uzun zamandır görmediğim kadar trafikli anasını satayım. Mesela bu adam çok kötü koymuş. Buna diyecek hiçbir şey yok. Aha. Aha. Kral be. Kral be. Aha. Yoksa trafik bitiyor mu? En azından bu yönde trafik yoksa bitiyor mu? Abi bu ne kalabalık, insanlar yolda yürüyemiyor ha. Bütün İstanbul burada şu an. Resmen. Tabi tabi aç amına koyayım aç. Ay amına koyayım ya. Sen geç kanka. Sen benden küçüksün mesela bak. Sen geçersin, ben geçemiyorum. Ben geçemem abi. Adam bak geçti uzadı. Ben şu araya giremem yani. <laughs> Adam girdi. Bak mesela zorluyorum yani hani. Ucundan bir tık etti. Hah, şunu o kadarını ben de yaparım. O kadar da değil. Nefret ettim şu an buradan ya. Abi yani uzun zamandır da Üsküdar'a gelmiyorum. Allah kahretsin gerçekten. Şurada yürüyecek yer yok ya. Nasıl bir kalabalık yani ve nasıl bir trafik. Yani hem insan trafiği hem şey. Motorla bile gidemiyorum yani şu an. Saçma bir şey var.
Ha, Merve gerçekten çılgın sövüyorum, haberin olsun. Harbiden çılgın sövüyorum yani. İğrendim ya. İğrendim yani. Ha, şuradan gidilir mi ya? Gidilmiyorsa ha. Allah'tan gidiliyormuş bak. <laughs> Yemin ediyorum Allah'tan gidiliyormuş ya. Abicim gözünü seveyim ya. Ya o kadar bu tarafa doğru geliyorsun ki. Merve. Lanet ettim ya. Lanet ettim yani. Normalin bile beş katı on katı kalabalık var şu an. Geç abi geç. Sen benim arkamdan geliyorsun da. Ay. Benim şuradan bir yerden de dönmem de lazım bu arada. Aha. Buradan geçemem. Eyvallah. Ama.
Ablacığım sen de buradan falan yürüyemezsin bu arada ya. Hah. Gel. Allah kahretsin, kendimi keseceğim.
Niye trafik mi var?
Nefret ediyorum ya. Vallahi şu şeye kadar, koşuyolun oraya kadar on altı dakikada geldim. Şuradan buraya on beş dakikada geçemedim.
Allah.
Var ya o, yani normalin on katı falan insan var. Şu an sahilde yürüyemiyor insanlar.
Ben sana bir şey